Evet arkadaşlar, bu gecesinde bir şey bahsedeceğim. Bu kadar çok yapmayan bir şey. Bir açıklama yapacağım, büyük bir konuşma. Bir şey anlatacağım. Ünlü bir rapçi var Amerika'da.
Hepiniz biliyorsunuzdur, o da 69.
Sistenen ne 69 yani.
Ay, 69.
Evet.
Yani benim sınavım %69 geldi. <laughs>
Yarın o canlı yapacakmış Instagram'dan.
Yani benim karnem %69 geldi.
Hapishaneden çıktı, canlı yapacakmış yani.
Evet.
Türkiye'nin saatiyle 23'te.
Arkadaşlar siz
Fas'ın saatinde
Arkadaşlar
21'de. Amerika saatiyle de gece 3'te galiba.
Arkadaşlar.
Like atın videoya, abone olun,
Arkadaşlar dur dur dur. Rifat.
Bitecek.
Arkadaşlar. Şey yorumlara <laughs> arkadaşlar durun. Yorumlara parmak işareti koymayı unutmayın. Yorumlara parmak işareti koyanlara arkadaşlar yorumlara parmak işareti koyanların hepsine kalp atacağız. Hadi bay bay. <laughs>
Böyle oldu böyle. Evet, benim açacağım.
Arkadaşlar parmak emojisi atın.
Evet arkadaşlar görüşürüz.
Görüşmeyin.
Birkaç gündür buna gülüm. Ben sana gülüm.
Birkaç gün sonra geleceğiz.
Ben ne yapacağım bugün ya? Hadi arkadaşlar görüşürüz.
Hadi.
Hadi.
Yaparsın.